Akdeniz'de bu hafta.
Akdeniz Belediye Başkanı MustafaGültak, Zafer Çarşısı için bakanlıkça alınmış riskli yapı kararı yok. Zafer Çarşısı esnafıyla bir araya gelen Akdeniz Belediye Başkanı MustafaGültak, Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nca Kırmızı Lacivert nişanı ile ilgili alınmış riskli yapı belgesi olduğuna ancak Zafer Çarşısı ile ilgili herhangi bir riskli yapı kaydı olmadığına dikkat çekti. Başkan Gültak, birileri kafa karışıklığı yaratıp Akdeniz Belediye Başkanı'nın esnafla sorunu varmış gibi kamuoyunda algı yaratmak istiyor. Akdeniz Belediye Başkanı'nın Mersinli esnafımızla hiçbir sorunu yoktur dedi. Karakılçık buğdayından elde edilen kilolarca un kadın kooperatiflerine hediye edildi. Akdeniz Belediyesi'nin toprakla buluşturduğu, geçmişi 10.000 yıla dayanan ata yadigarı karakılçık buğdayının hasadı ve bir bölümünün işlenmesinden elde edilen kilolarca un, iki kadın kooperatifine hediye edildi. Törene katılan Başkan Gültak, karakılçık buğdayı üretimini gelecek yıl artıracaklarının, Akdeniz'in daha yüksek kesimlerindeki toprakları da ata tohumuyla buluşturacaklarının altını çizdi. Yaşlı, engelli ve kimsesiz vatandaşlarımızı bayramda da yalnız bırakmayacağız. AkdenizBelediyesi Kurban Bayramı öncesinde ilçe sınırları içinde ikamet eden yaşlı, engelli, kimsesiz ve ihtiyaç sahibi yüzlerce vatandaşa ulaşarak evde kişisel bakım ve temizlik hizmeti sunuyor. Başkan Gültak, yoğun talep gören örnek hizmet sayesinde Akdeniz genelinde ulaşılan vatandaş sayısının 800'e yaklaştığını belirterek ihtiyaç sahibi vatandaşlarımızı Kurban Bayramı boyunca da yalnız bırakmayacağız dedi. Eylül Parkı ve Şıh İbrahim Hekim Türbesi baştan sona yenilendi. Başkan Gültak, kamelya ve oturma grupları, spor aletleri, oyun ve aydınlatma grupları, peyzajı ve zeminiyle baştan sona yenilenerek vatandaşların hizmetine sunulan Adanalıoğlu Eylül Parkı'nda ve yine birçok yönüyle yenilenip tadilattan geçen Şeyh İbrahim Hekim Türbesi'nde incelemelerde bulundu. Akdeniz'de ücretsiz kurban kesim ve satış yerleri hazır. AkdenizBelediyesi, ilçe sakini vatandaşların Kurban Bayramı'nda ibadetlerini hijyenik, steril ve temiz bir ortamda ve kolaylıkla yerine getirebilmeleri amacıyla ilçe genelinde 30 farklı noktada ücretsiz mobil kurban kesim yeriyle birlikte 3 noktada da kurban satış yeri hazırladı. Yapılandırmadan faydalanmak için son başvuru tarihi 3 Temmuz 2023. AkdenizBelediyesi 7440 sayılı bazı alacakların yeniden yapılandırılmasına ilişkin kanun kapsamında mükelleflerin emlak, çevre temizlik gibi vergilerle bazı borç ve cezalara ilişkin yapılandırma işlemlerini 3 Temmuz 2023 mesai saati bitimine kadar yapabileceklerini hatırlatarak çağrıda bulundu.
Akdeniz'de ibadethaneler bayrama hazırlanıyor. AkdenizBelediyesi vatandaşların ibadetlerini çok daha nezih ve sağlıklı bir ortamda ifa edebilmeleri amacıyla ilçe genelinde bulunan ibadethanelere yönelik temizlik ve yenileme hizmetlerini sürdürüyor. Ekipler cami, mescit, ziyaret ve türbelere yönelik temizlik, yenileme, bakım onarım çalışmalarına hız verdi. Başkan Gültak'tan Bir Kitapta Benden kampanyasına destek çağrısı. Akdeniz Belediye Başkanı MustafaGültak, deprem felaketinin vurduğu illerde yaşayan çocuklar ve gençler için başlatılan Bir Kitapta Benden kampanyasına tüm Mersinlileri destek vermeye çağırdı. Akdeniz'in parkları ve spor sahaları elden geçiyor. AkdenizBelediyesi ilçe genelinde bulunan park, bahçe, yeşil alan, spor tesisleriyle kamu kurumlarına ait bahçelerde peyzaj düzenleme, ağaç budama, çim biçimi ve temizlik çalışmalarına hız verdi. Ekipler hazırladıkları program kapsamında merkez kırsal ayrımı yapmadan farklı birçok mahalleye hizmet verdi. Geleceğin sporcuları Akdeniz'de yetişiyor. AkdenizBelediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü'ne bağlı Belediye Spor Kulübü'nün düzenlediği ücretsiz yaz okulları kurs kayıtları devam ediyor. Bu yıl futbol, basketbol, tenis, jimnastik ve Muay Thai olmak üzere 5 farklı spor dalında verilen yaz okulu kursları yoğun ilgi görüyor. AkdenizBelediyesi çöp konteynerlarını yeniliyor. AkdenizBelediyesi halk sağlığını korumak ve halkın sağlıklı bir çevrede yaşam hakkını sürdürmek amacıyla temizlik hizmetine aralıksız devam ediyor. İlçe genelinde her gün tonlarca çöp toplayıp atık bertaraf tesisine ulaştıran ekipler, eskiyen veya zarar gören çöp konteynerlarını da yenisiyle değiştiriyor. Kazanlı sahilinde biriken tonlarca kargı ve tarımsal atık toplandı. AkdenizBelediyesi, nesli tükenme tehlikesi altında olduğu için tüm dünyada yasayla koruma altında olan karetta karetta deniz kaplumbağalarının da yumurta bıraktığı Kazanlı sahilinde temizlik çalışması gerçekleştirdi. İş makineleri desteğiyle tonlarca çöp ve atık toplanıp bölgeden çıkarıldı. Karaduvar Mahallesi sahili temizlendi. AkdenizBelediyesi her gün yüzlerce insanın piknik yapmak, sıcak havada denize girip yüzmek veya balık avlamak için uğradığı Karaduvar sahilinde iş makineleri desteğiyle temizlik çalışması gerçekleştirdi.
Akdeniz'de bu hafta.